Gider. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bunlar harfler. Kur'an'daki bu harflerle, hurufu mukattaa ismi verilen bu kesik harflerle başlayan tüm surelerde olduğu gibi bu surede vahyi ile, vahye atıf yaparak söze giriyor. Demek ki bu harflerin ne manaya geldiğini tartışırken bu ihtilafa girmeyeceğim. Zaten bu konuda ayrıntılı olarak Bakara suresinin başındaki hurufu mukattayı işlerken tüm görüşleri serdetmiştim. İsteyen oraya müracaat edebilir. Ancak ben burada çok kısa bir hatırlatmada bulunacağım. Başta İbn Abbas, Mücahit, Zemahşeri, Razi, Kurtubi ve daha birçokları olmak üzere bu harflerin işlevinin, manasının demiyorum, işlevinin, vahyin, insanın çıkardığı bu seslerle olağanüstü bir mananın, olağanüstü bir muhtevanın bu normal seslerle, bu insani ve beşeri seslerle insana ulaştırıldığını söylüyor, ima ediyor. Ama her şeyden öte bunlar Kur'an'ın sırrıdır. Hazreti Ebubekir'in dediği gibi her kitabın bir sırrı vardır. Kur'an'ın sırrı da huruf-u mukattaa, mukattaat harfleridir. Biz neticede bu harflere bir mana yüklemiyoruz. Ama bir işlev ifa ettiğini biliyoruz. O işlevinde, ey insan, Allah sana senin konuştuğun dille konuştu. Allah ebedi hakikatleri sana tenezzül buyurdu. Nüzul etti, indirdi. Allah sana tenezzül ediyor ve ikram ediyor. Nüzul, insanoğluna, misafirin önüne çıkarılan mükellef sofraya denilir Arap dilinde. Nüzula, işte budur. Allah sana mükellef bir sofra veriyor. Vahiy sofrası, tenezzül buyuruyor. Sen Allah'ın vahyine tenezzül etmiyorsan yazıklar olsun manasını taşır.